Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben C J Dikkat. Bugün Clash Royale'de nihaiye doğru adım adım step by step kasmaya çalışıyoruz kardeşim. yedinci ligdeyiz. Ali Koç'un size bir tane atasözü var, onu söyleyeyim. Ben yedinci lig demedim. yedinci lig dedim. Bu da Ali Koç başkanımızın, ben Galatasaraylıyım bu arada, Ali Koç başkanımızın güzel bir atasözüdür. Stadyuma yazılmasını istiyorum. Farmer geldi. Pekka olma. Pekka çıkma ya da Boss Haydut destesi var ya bir tane daha. Oğlum bu nasıl deste lan? Ya çarpmaya atayım, ona bir şey atmam lazım. Oğlum bu nasıl deste? Prens diğerine vurdurtmazsın değil mi? Vurduk la. Çok iyi. Şimdi atak yapacak. Sıçtık. Sıçtık. Bak bana helal et bak beni. Şöyle gelir misin çocuk adam? Atağa geliyorum ama ha. Atağa geliyorum baba. Mega mı atacaksın? Neyi bekliyorsun? Böyle mallar sabit olur arkadaşlar. Bellidir ne yapacağı. Tamam mı? Yani artık öğrendik. Biliyoruz adamın ne yapacağını. Şöyle öfkeli Kara Prens onu domaltır. Aynen kanka, öyle olmuyor o işler, biliyor musun? O işler senin bildiğin gibi değil. Senin bildiğin gibiymiş. <laughs> Mal bombacı nasıl vurduruyorsun sen, salak mısın ya? Ona prens yetiştiremezsin. Oğlum iksir mi sıçıyorsun pezevengin çocuğu? Nereden geliyor bu? Birinden miras mı kaldı hacım? Bir tane daha vurmasın, güzel. Şimdi Mega G atarsa şey yaparız. Tak öfkeli. Ah anasını sikeyim şu evrimli. Bak bir tane evrim yüzünden hayatım sikildi. O da var, o da var. Onu da at. Anasını siktiğimin çocuğu. At at at. Onu da at. Amına koyduğumun çocuğu at. Atmadığın kart kalmasın. Tüm kartları at. Amının meşrebini siktiğim. Prens vurmadan gelme. Saldırın oğlum. Güzel.
Sende o da mı var? Ha, bunun desteği şimdi o şey destesi. Vuramazsın kardeşim, öyle bir hamle yok. Clash Royale'de. Mega G'yi var anasını. Bu arada benim deste şu desteği yenemiyor. Daha şeyi de var bu pezevenkin. Güzel. Anka Doğa ama. Anka on dakika oldu. Yanlış çarpma. Siz böyle atmayın arkadaşlar. Anka Doğa. Şuna. Bak bana helal et. Ya orospu çocuğusun sen. Counter'sın amına koydumun çocuğu. Ben seni nasıl yeneyim? Siktir git, öyle bir hasar çıkartamazsın sen bana. Bizi yenmek de o kadar kolay değil ha. Aslan parçası. Haberin olsun. Ananı sikeyim. Bizi yenmek de öyle kolay değildir ha. Aslan parçası. Aslan parçası. Bizi yenmek de o kadar kolay değildir ha. Amına koydum seni. Sikerler adamı, şansını zorlamayacaksın. Lan babam burada oğlum. Abine saygı duyacaksın. Rütbeni bileceksin lan Farmer. Hah. Hah. Hadi siktir git şimdi. Amına koyduğumun çocuğu nereye kadar çıkmış bakmak istiyorum. Sinirlendim ya. Elim ayağım titredi amına koyayım. Bakalım. Orospu çocuğu nihaiye kadar çıkmış zaten. Belli iyi oynuyordu pezevenk. <clears throat> Güzel deste. Biraz mega game. Ben de oynayabilirim ha yakında. <laughs> Çok laf ettim ama <laughs> ben de geçebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü Clash Royale'ün bir şey demeyeceğim. Vazgeçtim diyeceğim. Bu Clash Royale denen oyunun tamamına koyayım diyorum kardeşim. Counter verip durdu, ondan dolayı üç maçı da kaybettim. Onlardan ya bir maçı kaybetseydim atardım. Tamam mı? Bak şu an bodozlama dalıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bir maçı kaybetsem atardım ama üç maçı da kaybettiğim için ilk videoda, e, ilk maçta boşa gitmesin diye. Herhalde bu maçı da kaybedeceğiz. Böyle bir şeyler deniyorum. Şöyle bir çarpma ikili. Şu prense şey. Sende ne var? Onu test edelim. Heh, bundan varmış. Daha iyi belki şeye göre de evrimli mi onu görmedim yani. Güzel. Bu maçı da kaybedersek o videoyu da sileceğim. Bir de o videoyu belki atarım belki atmam bilmiyorum. O bunu da etkileyebilir. Çünkü bir tane video birleştirme programı var. Görüntüyü kesiyor abi. Ölmezsin değil mi? Dev Goblin. Yetiş. Güzel. Anka yetişemedi. Yapacak bir şey yok. Olur o kadar. Şöyle yapalım. Aha kaçırdı. Süper. Şimdi vuracağım, vurmazsam ileride hiç vuramam. Buradan kuleyi almazsam ileride var ya Mokoko yapar bu adam bize. Aldım kuleyi. Yine kart biriktirip şey yapabilir bu arada. Sıkıntı. Kulemi alabilir. Arkadan prensle ben çıkayım. Bombacıyı şöyle salacağım mezarlık atarsa. Atmadı. Kendisi bilir. O zaman bombacıyı şurada kullanayım. Prens çok hasar yiyecek. <clears throat> Ondan dolayı kullandım bombacıyı. Onlara da savunma kartı atacak büyük ihtimalle. Yavru ejder atar. Atacaksın mı? O şey hatası da belki maçı saldı şu an. Şeyde hata yaptı ya. Gitti evrimli kafesi yarrak gibi attı ve maçı saldı. Güzel. Bak babalar gibi. İşte böyle ben maç istiyorum ya. Bir maç kaybetseydim diğerinde <laughs> videoyu atardım. Ya da iki maç da olabilirdi. Uzun ama üç maç kaybettim. Anasını avradını sikeyim yani. Baksana nereye düştük kanka. Kandır atıp durdu, ben de delirdim artık, yeter sikerim belanızı. Yeter de dememiş gibiyim ama <laughs> çünkü devam ediyorum. Oğlum hep Asyalı atıyor lan. Yetmedi mi bir Amerika, bir Afrika'dan at. <laughs> Adamın internet çekmesin. Afrika'da oynuyorlar mı acaba bunu? Yapma.
Çekeceğim sağ tarafa, ondan dolayı sağdan prensi gönderdim. Şöyle bir şey. Aa, o desteği oynuyor. Amına koyayım bak, prensin vuruşu boşa gitti. Şu oç destesi. Anladım. Almadan gelme, adamsın. Arkasına anka saplasam. Bombacıyı saplayamam çünkü oklar falan da atamam. Arkasına anka gelsin şöyle. Bir tane daha vurmaz herhalde. Yeter. yirmi ver. Ananın destede bu vardı bir de. Doğru. Çarpmayı zamanında basalım kanka. Hiç vurma. Hiç vurma. Çünkü vurdu mu oturtturuyor biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Zaten ne oluyor be? Aha. Kulede. Vurmazsın değil mi? Güzel. Prens. Yanlış attım prense. Hadi biraz hızlı. Ee, bakayım. Doğru mu attık yanlış mı? Güzel, doğru atmışız. Aa, yeter lan. Amına koyacağım, sınırsız iksirim mi var? Pezevenk'in çocuğu. Aha salak. Amına koyayım, adam professional çıktı. Salak dedim adama. Yaptı hamleye bak pezevenkin. Şöyle gel kanka, şansını zorlama. Anka baba halleder orayı. Anka halleder. Anka'ya da bir daha güvenmeyeceğiz. Unutturmayın. Şöyle bombacılı bir atak. Alan vursun. Atağa da çıksın oradan. Bombacı da sağdan gitsin. Şimdi hayaleti var. Başka bir şey var mı? Yok gibi. Şarjdan oğlum. Çok güzel. Bir çarpma yeter ona. Şuradan Anka. Kara Prens de savunacağım. Boss Haydut'u çekmem lazım. Aşağısı kurtarmaz. Şöyle bir atak denemesi yapayım mı? Çok iyi bombacı. Patladı oğlum. Patlar çiçek çiçeğe bontega. Bombacı bombacı döşe oğlum döşe. Hayır. Ne döşeyecek? Sen bari şey yap. Prens de sağdan döşedin. Seri atak seri. Seri seri seri. Yan Mikel seri. Ay ne topçuydu he. Babanın akleti bir çıkıyordu amına koyayım. Kanka gitti be kulem. Kulem ne amına koyayım kulem. Ve maç bitiyor. Takunya. Ne oldu lan aslan partisi? Takunya olduğunu biliyorum. Bilerek Takunya dedim. Bir maç daha kanka. Çünkü video bir şey diyeyim mi? Birleştireceğim videoyu. Kalitesi düşerse atmayacağım. Biz de öyle bir kanalız hacım. Sona kadar izlemiyoruz ama Suriye is back. Hadi kardeşim be. Gidin be kardeşim. Şuradan şurası amına koyayım.
Bir şeyler deniyorum. Belki bir şaşırtmak istiyorum belki. iki x'e kadar domalacağız bu adamı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bombacı artık Kara Prens atarım fıçı atarsa. Söyledim ama. Yine vurdu amına koyayım. Ananı ya. Top olsa daha iyiydi. Felaket sıkıntı. Bir arkadan çıkacağım ben sana. Bir tane, bir tane. Bombacı onu da vurmadın. Ayıp ettin beni, kaybettin bu arada. Prenses atar diye soldan çıktım. Vursun kuleme biraz. Felaket kulesi yokken bu adamı avlamam lazım. Salak o çocuğu. Saldırsana. Hadi mızraklı. Mızraklı anasını sikeyim. Bir tanesini şeye vuracağım lan. Sağ tarafa bombacı yeter. Ya mızraklının bir tanesi tüf tüfe vursaydı. Bu adamda tüf tüf artı prenses var. Yorar. Yorar bu bizi. Bir tane vurur o. Sen şarjlanana kadar zaten tüf tüf seni kesti kanka. Ben saldıracağım. Yine ne olsun felaketi var ama. Saldıracağız, yapacak bir şey yok. Şöyle bir oklar gelir mi felakete karşı? Onu da atamadık amına koyayım. Bu ne ya? Sen orospu çocuğusun. Ben sana söyledim mi hiç öyle bir şey? Bombacı. Daha kötü oldu anasını sikeyim. Yanlış tarafa attık bombacıyı. Abi salak mısın ya? Sen sen büyük orospu çocuğusun ya. Kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Felaket olunca patlıyorum. Şu atakta belki alabilirdim de. Amına koyayım, bir maç daha atacağım.
Tüf tüfün var, o var, o var. Bu ya- yarrak. Zaten evrimli bombacıyı yanlış yere attım diye maç bitti. Baksana anasını sikeyim böyle oyun. Tek hatana patlıyorum bak yine Asyalı verdi. Ulan bir tane batı ver ya bari. Batı ver, ona da razıyız ya. Bıktık, ismin Johnny, Japon klanındasın. Nasıl alakayı kuramadım. Ya kanka bir şey atmıyor musun sen? Bekleyeceksin mi böyle? Oyun bitene kadar. Şöyle atayım. Bekliyoruz mu kanka? Kara Prens'i feda olarak verebilirim. Ölsün. Önemli değil. No problem. <clears throat> Valkür. Tazı mı? Tazı olabilir. Çıkartmayacağım tabii. Bir anda balon basar amına koyayım. Bu ne ya? Desene en baştan ben orospu evladıyım diye. O zaman anlaşırdık seninle amına koyayım. Bunları en baştan söyleyeceğim kanka. Çok güzel Anka. Ye onu. Bastım. Vallahi bastım. Vallahi Hüseyin geldi. Anka onu almadan gelirsen orospu evladısın. Senin yerine adamsın. Almasaydı bak rakip Prenses Kulesi'ne bak. Uzaydaki Anka kuşunun yumurtasını alıyor. Almasaydı yerine Mega Dal Kavuk alacaktım. Öyle bir tehdit ettim yani onu. Kara Prens yine feda hamlesi. Ölebilir. <laughs> Ya ya. Babanın yollarını sikeyim. Sağdan gideceğim. Mega'ya bombacı. Şöyle bir Anka. Mega'yı alamıyor. Bizimkiler Mega'yı kesemiyor. Oo, o da var, o da var. Güzel. Çok iyisin kanka. Ver bakayım hakkı. O da var. Olmazsa olmaz zaten. Orospu çocuklarında olmazsa olmaz. Neden? Çift Prens oynuyorum ya kanka, anlarsın. Hani çift Prens oynuyorum. Evrimli tüm alan vuran şeyleri al. Hepsini al amına koyayım.
Hadi vur. Güzel bombacı oklar harcadı. Şöyle ben de bir oklar atayım. Ananı sikeyim, ben onu görmedim. Atağa kalkacağım ama. Haber verilmedi deme. Orospu çocuğu. Haber verilmedi deme. Oraya öfkeyle bastım. Senin babaannene kaydım bekle oğlum. Babaannene kaydım. Kaydım kanka babaannene. Anlatamıyorum galiba. Babaannene kaydım. Bana sadece altı iksir ver. Megan yok. Şimdi siktim seni. Şimdi gel. Bu çocuğu şimdi gel. Gel gel. Hadi. Haydi köyüne. Haydi uğraştırtma beni bak, yorma adamı. Güzel. Burada kapatacağım videoyu. Sonraki videoda kasmalar devam edecek. Çok bir şey çıkamadık. Belki de hiç çıkamadık. Bilmiyorum. Başta neredeydik? Belki de düştük. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Allah'a emanet diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Babayız.